Şimdi burada uygulama olarak bu kalemin mürekkep kesesi değişim işlemini yapacağız. Bu kalem 1930'lu yıllara ait bir kalem ve bu kalemlerin içerisinde mürekkebi muhafaza eden şurada gördüğünüz keselerden bulunuyor. Kalemin arkasındaki parçayı çevirdiğimiz zaman bunlar sıkışıyor ve mürekkebe daldırıp bırakınca içine mürekkep doluyor. Bunlar da her 10 senede bir zamanla çürüyen malzemeler ve değiştirmemiz gerekiyor. İlk olarak kaleme herhangi bir zarar gelmemesi için ısıtmam gerekiyor. Isıtma işleminden sonra bu iş için özel yapılmış yumuşak ağızlı bir pense kullanıyorum. Ve kalemin içine baktığımız zaman mürekkep kesesinin olmadığını görüyoruz. Şimdi iç tarafını bir kontrol edelim. Evet, eski kese bu şekilde iç kısmından çıktı. Ve buraya bu şekilde monteli olması lazım ve sağlam olması lazım çalışması için. Şimdi yedek parçalarımız arasından uygun çapta bir kese bakıyorum. Bu olması gerektiğinden galiba biraz daha büyük. Bu da olması gerektiği çapta görünüyor. Olması gerektiği çapta görünen bu. Uzunluk olarak bir önceki kullanılanı baz alacağım. Ardından bunu uygun bir şekilde keseceğim. Şimdi kestikten sonra kalemin üzerinde kalan kısmını derinlemesine bir şekilde temizlememiz gerekiyor. Bu kalemi teslim aldığım zaman gerekli olan ultrasonik temizlik işlemini yapmıştım. Şu anda sadece kese değişimi kaldığı için şu anda yapabiliyoruz. Ancak normal şartlarda bu aşamadan sonra detaylı bir temizlik de yapılıyor. Burada kullandığımız malzeme de şelak. Özellikle Fransa'da 18. yüzyıl mobilyalarında kullanılan bir cila türü. Aynı zamanda organik ve doğal bir yapıştırıcı olarak kullanılıyor. Ki burada kullanma amacımız da yapıştırmak. Bir miktar uyguladıktan sonra bunu da ısıtmam gerekiyor.
Last question.
Yes.
You can change the price to Swiss francs or
She changes the money.
Yeah, she cannot change Swiss francs.
Yeterince ısıttığımıza göre şimdi olması gereken keseyi takabiliriz yerine.
I don't know what to do.
Yeah.
You could switch it at the end.
Would that be okay for you?
Bu işlemimiz başarılı bir şekilde tamamlandı.
Maybe I can buy two of them.
Şimdi bu parçanın tam olarak yerine oturması için yarım saat kadar beklememiz gerekiyor.
You can give me the end of 160.
Aradan parçanın yerine sabitlenmesi için gereken yeterli süre geçti. Bu işlemden sonra mekanizmanın rahat hareket edilmesi için bir miktar pudra uyguluyoruz.
Because when I bought it was 200 and you helped me with the price and it came to 100.
Bu dolma kalem mekanizmasına zarar vermeyecek özel bir pudra.
And maybe you said 300 yesterday, and if you can do, 150 and
Bunu uyguladıktan sonra fazlalığını atıyorum
210 euro.
ve kalemin iç mekanizmasını da kontrol ediyorum.
190. What did I say here? I went down to 60.
70.
60. So 190, 250.
250.
Mekanizmada bir sıkıntı görünmüyor. Bu parçayı geri yerine takıyoruz şimdi.
So what? 240.
Mekanizmamızı taktığımıza göre şu anda bu kalem çalışır bir hale geldi. Yaklaşık 80 yaşında, 90 yaşında olan bir kalemi ufak bir operasyonla hayata döndürdük ve yeniden kullanılmaya hazır. Kapağını açalım, kapağını buraya koyalım.